Herkese merhabalar. Yeni bir halka arzımız var. Akfen Yenilenebilir Enerji. Web sitesine giriş yaptığımız zaman Akfen'in zaten çok büyük bir firma olduğunu görebilirsiniz. Bir holding kuruluşu. Akfen Yenilenebilir Enerji ne yapıyor dersek hidroelek-, hidroelektrik santralleri, güneş enerjisi santralleri ve rüzgar enerjisi santralleri üretim yapıyor. Gördüğünüz üzere Çanakkale, Sakarya, Aydın, Denizli, Muğla, Konya, Mersin birçok şehirde mevcut, ülkenin dört bir yanına yayılmış durumdalar. Akfen Enerji iki bin dokuz yılında ilk H E S tesisini devreye alarak elektrik üretimine başlamış. Akfen Yenilenebilir Enerji son on yılda e, ekonomik kalkınma ülkeleri arasında en yüksek enerji talebi artışını gerçekleştirdiği Türkiye'de faaliyetlerini sürdürmektedir şeklinde burada kurumsal hakkımızda bölümünde kendilerine ait bir yazı paylaşmışlar. Devamında da yine kendileri hakkında detaylı bilgilere ulaşabilirsiniz. Yine web sitesinde altta vereceğim. Oradan da web sitesine giriş yapıp firma hakkında daha detaylı bilgilere siz de ulaşabilirsiniz. Şimdi halka arz bölümüne gelecek olursak arz fiyatımız dokuz lira seksen kuruş, halka arz tarihimiz sekiz, dokuz, on Mart. Dağıtım yöntemi oransal. Toplam lotumuz üç yüz kırk milyon üç yüz yetmiş bin lotumuz var. Arz büyüklüğümüz üç buçuk milyar civarında. Şimdi burada sıkıntılı bir durum var. Bireysele yüzde yirmi ayırmışlar maalesef. Çok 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 düşük bir oran. Yurt içi bireysel yatırımcı için yüzde yirmi, yurt içi kurumsal için yüzde yirmi, yurt dışı kurumsal için yüzde elli, şirket çalışanları için de yüzde on. Yani mesela bu ne kadar küçük bir rakamsa bu da o kadar büyük bir rakam şirket çalışanları için verilmiş. Yani inanılmaz büyük bir gereksiz bir rakam. Ayrıca hani yurt dışına madem bu kadar bir pay girdin, yani yüzde yetmişlik bir bölüm madem yurt dışına veriyorsun, niye bu halka arzını yurt içinde yapıyorsun diye insanlar bir sorar. Devam edecek olursak günlük emir taahhütümüz otuz gün, brüt halka arz gelirinin yüzde ellisi kadar. Tabii ki bu halka arz fiyatının altına düştüğü takdirde yapılacak bir taahhüt. Çok da e, önemli bir taahhüt değil. Satmama taahhütü var. Bir yıl boyunca ihraççı, bir yıl boyunca da ortaklar tarafından. Yine devam edecek olursak bütün e, büyük yatırım şirketleri mevcut. Garantisinden Anadolu Bank, Aktif, Burgan, Denizbank, Türkiye Halk Bankası, İ N G, İş Yatırım, Türkiye İş Bankası, yani bütün büyükleri burada açıkçası görebiliyorum. Ziraat Bankası da mevcut, Vakıfbank da mevcut. Hepsinden başvurunuzu yapabilirsiniz. Tahminlere gelecek olursak, yani Ahgaz'la karşılaştırma yapacak oldum, yapacak olursak eğer, ben on beş milyar civarı bir başvuru gelse hani yüzde dört civarı belki o bile zor düşer diye düşünüyorum. Tabii ki bu yatırım tavsiyesi değildir ama yani ortalama bir on bin liralık başvuru yaptığınız takdirde size dört yüz beş yüz liralık ancak lot düşecektir. Ha ben bu halka arza katılacak mıyım? Açıkçası çok fazla katılmayı düşünmüyorum. Çünkü bireysele, yurt içi bireysele yüzde yirmi inanılmaz düşük bir rakam. Çok büyük başvuru gelecek. Burada da yüzde dört, yüzde üç yani kimseyi mutlu etmeyecektir diye düşünüyorum. Ama tabii ki yeni halka arzlarda biliyorsunuz ki e, tavan serileri bitmiyor. Bu da minimum iki tavan, üç tavan çok rahat bir şekilde çıkartacaktır. Eğer siz değerlendirmek isterseniz değerlendirebilirsiniz. Ben katılmamayı tercih edeceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve abone olmayı unutmayın.